Bir zamanlar gizemli bir kasabada Sihirbaz Mandrake adında büyük bir sihirbaz yaşarmış. Mandrake, renkli pelerini ve parlak yıldızlı şapkasıyla tanınan biriydi. Kasaba halkı, onun çocuklarına yaptığı şaşırtıcı sihirbazlık gösterilerini izlemek için sırayla beklerdi. Bir gün Mandrake meydanın ortasına çıkarak kalabalığa seslendi. "Sevgili dostlarım, bugün sizlere unutulmaz bir gösteri sunacağım," dedi gülümseyerek. Kalabalık arasında heyecan ve merak dolu gözler parladı. Mandrake, özel sihirli asasını sallayarak büyük bir renkli kutuyu ortaya çıkardı. Kutunun içine gülerek bakan bir çocuğu seçti. Çocuk, gösteriyi heyecanla izlerken Mandrake büyük bir kumaşla kutuyu örttü. Ardından sihirli asasını bir kez salladı ve kutuyu açtı. İnsanların gözleri çocuğun kutudan kaybolduğunu düşünerek büyülenmişti. Ancak Mandrake'nin gülümsediğini gördüklerinde kutunun içinden aynı çocuğu çıkardığını anladılar. Kalabalık hayranlık içinde alkışladı. Mandrake çocuklara bir kez daha renkli balonlarla şenlikli bir atmosfer yarattı. Ardından gizemli bir şekilde gökyüzüne yükseldi ve kayboldu. O günün ardından kasaba halkı sihirbaz Mandrake'yi unutmadı. Çocuklar o harika gösteriyi ve kaybolup geri gelmelerini bir masal gibi hatırlayarak büyüdüler. Mandrake sadece bir sihirbaz değil, aynı zamanda kasabanın kalbinde yaşayan bir efsaneydi.